Что, тиха украинская ночь, да, как говорил великий украинский писатель Гоголь? Все ли у вас хорошо, ребятки? Нравятся ли вам наши байрактары?
Ukrayna'da Ruslara karşı Bayraktar TB2'ler stratejik görevlerde bulunuyor. Son olarak Ukrayna'nın Kherson şehrine giren Rus işgal konvoyunu Bayraktar TB2 SİHA'ları yok etti.
Диви, яка отдача була, що.
Ukrayna'nın Türkiye Büyükelçiliği konuyu Twitter hesabından paylaştı ve Ukrayna Hava Kuvvetleri Bayraktar TB2 SİHA'ları kullanarak Kherson şehrine giren Rus konvoyunu etkisiz hale getirdi denildi. Ayrıca imha edilen konvoyun görüntüleri de paylaşıldı.
Ну тут не вилізли 100%. Диви. О, кусок трасу немає. Вальнули.
Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Komutanı'nın işgalci Rusya için "Bayraktarları beğendiniz mi? Başınızın tepesinde uçuşan nedir?" dediği videoysa sosyal medyada gündeme oturdu.
Что, тиха украинская ночь, да, как говорил великий украинский писатель Гоголь? Все ли у вас хорошо, ребятки? Нравятся ли вам наши байрактары? Как вы думаете, что это над вами сейчас летает? Как вы думаете, что это шуршит в кустах, пацаны? Какие у вас есть мысли по этому поводу?
Cumhurbaşkanı Erdoğan ise Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile telefonda görüştü. İki lider ülkedeki son durumu ele alırken Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Rusya'nın saldırısında hayatını kaybeden Ukrayna vatandaşları için başsağlığı dileyerek yaralananlara acil şifa temennisinde bulundu. Erdoğan'ın Zelenski'ye acilen ateşkes ilan edilmesi için çaba sarf ediyoruz dediği kaydedildi. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan daha fazla can kaybının yaşanmamasını ve Ukrayna'nın daha fazla zarar görmemesini teminen bir an evvel ateşkes ilan edilmesi için çaba gösterdiklerini ifade etti, denildi. Zelenski ise Twitter'dan yaptığı açıklamada, "Dostum Başkan Erdoğan ve Türk halkına güçlü destekleri için teşekkür ederim. Türkiye tarafından Rus savaş gemilerinin Karadeniz'e geçişinin yasaklanması ve Ukrayna'ya önemli askeri ve insani destek bugün son derece önemlidir. Ukrayna halkı bunu asla unutmayacak," dedi. Zelenski'nin Türkiye tarafından Rus savaş gemilerinin Karadeniz'e geçişinin yasaklanması temennisi, Türkiye Rus gemilerinin geçişlerine yasak getirdi diye servis edilince açıklama yapan Türk yetkili, Türkiye'nin böyle bir karar almadığını belirtti. Rusya, İstanbul ve Çanakkale boğazlarını savaş gemilerine kapattığına dair Türkiye'den herhangi bir resmi bildirim almadığını söyledi.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la telefonda görüştü. Görüşmede Ukrayna'daki son durum ele alındı. Görüşmede Çavuşoğlu, askeri gerginliğin daha da tırmanmasının kimseye faydasının olmadığını vurgulayarak askeri operasyonların durdurulması çağrısında bulundu. Bakan Çavuşoğlu ayrıca arzu edilmesi halinde Rusya ile Ukrayna arasında gerçekleştirilebilecek müzakerelere Türkiye'nin ev sahipliği yapmaya hazır olduğunu yineledi. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Liderlerin görüşmelerinde ikili ilişkiler ve bölgesel gelişmeler ele alındı. Mirziyoyev ve Aliyev, Erdoğan'ın doğum gününü de tebrik etti. Rusya'nın 24 Şubat sabahı başlattığı işgal harekatı 3. gününde İngiliz medya kuruluşu Sky News, Amerika ve İngiltere dahil 27 ülke Ukrayna'ya daha fazla silah, tıbbi malzeme ve askeri yardım konusunda anlaştı. Askeri mühimmat, tanksavar silahlar ve hava savunma silahları gibi yardımların yanı sıra tıbbi malzemeler de gönderilecek. Yardımın Ukrayna'nın batısından orduya ulaştırılması hedefleniyor. Sky'ın haberine göre yardım göndermeyi kabul eden ülkeler arasında NATO üyesi olmayan ülkeler de var. Hollanda, Ukrayna'ya 200 adet Stinger omuzdan atılan hava savunma füzesi Manpads sevk etme kararı aldı. Danimarka, Ukrayna ordusuna 2000 kurşun geçirmez yelek ve 700 askeri ilk yardım çantası gönderdi. Çek Cumhuriyeti, Ukrayna'ya 8,6 milyon dolar değerinde silah ve mühimmat göndermeyi kabul etti. Almanya hükümeti ise 5000 zırhlı kaskın Ukrayna'ya doğru yola çıktığını duyurdu. Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Savunma Bakanlığı'nı Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne 350 milyon dolarlık askeri yardım yapma konusunda yetkilendirdiğini açıkladı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, cumartesi günü yaptığı açıklamada tek bir şey söyleyebilirim. Bu savaş uzun sürecek ve bu savaşla birlikte gelecek başta ekonomi olmak üzere her krizin uzun süreli sonuçları olacak. Hazırlıklı olmalıyız, dedi. Gelişmeler karşısında güvenli yere gidin çağrısında bulunan yabancı devletler, vatandaşlarını henüz kurtarabilmek için bir girişim başlatamadı. Savaşın başlamasından 10 gün öncesine kadar kapsamlı bir hazırlık süreci yürüten Türk diplomatik makamları, savaşın başlamasının ardından bir ilki başararak dünyada bölgeden karayoluyla tahliyeyi başlatabilen ilk ülke oldu. Türkiye Cumhuriyeti diplomatik makamları, kriz anında yürütülen en kapsamlı çalışmalardan birini gerçekleştirdi. Yabancı ülkeler, savaşın ortasında ülkelerinin konsolosluklarına, diplomatik makamlarına bile ulaşamazken, Dışişleri Bakanlığı'nın girişimleriyle Türk vatandaşları Romanya üstünden tahliye edilmeye başlandı.
Dün Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, tahliye operasyonlarının başlatıldığını açıklarken, bugün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını taşıyan ilk otobüslerin Romanya sınırını geçtiği açıklandı. Romanya sınır hattını Türk vatandaşları taşıyan otobüsler geçti, ancak durum hiç de kolay olmadı. Zira Ukrayna'nın diğer sınırlarıyla da olduğu gibi Romanya sınırında da büyük bir kriz söz konusuydu. Ankara-Bükreş hattında yürütülen yoğun diplomasi trafiğiyle Türk vatandaşlarını taşıyan otobüsün kuyruğa takılmadan eskortlar vasıtasıyla ülkeden geçişine izin verildi. Romanya tarafı, Türk tarafının diplomatik girişimleri sayesinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının hızlı bir şekilde tahliye edilmesini sağlayacağını duyurdu. Otobüsler hızlı bir şekilde Romanya'ya giriş yaparken, Ukrayna'nın farklı bölgelerinde de aynı diplomatik trafik söz konusu. Dışişleri Bakanlığı, vatandaşların diğer ülkeler üstünden yapılacak hızlı geçişle tahliye edilmesi noktasında girişimlerini sürdürüyor. Romanya sınırında yaşanan krize, Türk tırlarının sağladığı çözüm damgasını vurdu. Bölgede yaşanan krizi fırsata çevirmek isteyenler, gümrük hattı boyunca içme suyunu bile fahiş fiyatlara satarken, bu durumun önüne geçmek Türk tırcılara düştü. Yaklaşık 34 kilometrelik bir kuyruk üstünde geçiş için sıra bekleyen Türk tır şoförleri, dorselerinde yüklü gıda ve insani malzemelerin kuyruktakilerle paylaşılmasını sağlıyor. Bölgeye henüz resmi bir yardım girişiminde bulunulmadı. Ancak İçişleri Bakanlığı, AFAD üstünden bir heyetin buraya yardım için yola koyulduğunu belirtti. AFAD'ın buraya gelmesi önemli. Çünkü insani ihtiyaçlar noktasında ciddi bir kriz söz konusu. Krizin çözümü adına Türkiye'nin sağladığı girişim yine dünyada bir ilk olacak.